Ece
Dur, bana bakın, bana bakın. Gönül abla siz de durun.
Gündüz biraz gülüyor da. Ah güzelim benim. Maşallah. Yavrum.
Bakın Ecem.
Ah canım, ah canım.
Al Abbas'ın alın.
Dur bir de
Düşmesin. Nilüfer tut.
Aynı aynı doğdu.
Ay tut Nilüfer.
Maşallah, maşallah.
Tut.
Aman iyi tut kızım.
Gözleri nereye?
Daha çok. Annem annem.
Kahverengi.
Siyah.
Yok değil, siyah bir çakır. Çakır.
Daha gel.
Çakır gözlü.
Çakır gözlü.
Çakır gözlü.
Aman öyle olsun be.
Çakır
Çakır gözlü Nazmiye.
Dayısını çekinsin. Dedesini
Ay ne olursun.
Dur dur birazcık benim de. Gel Ecem gel gel yanımıza gel.
Değil mi? Biraz kaldır
Bizi de çek, bizi de çek, bizi de çek. Bizi de çek.
Kim görse
Görüyor musun?
Saçlara bak.
Kimi görse dilini çıkarıyor.
Maşallah.
Bunu fön çeksinler saçlarına.
Ecem sen de bak.
Canım.
Maşallah şimdi be.
Canım.
Aynı Abdullah'ın saçı.
Kızım sen çok güzelsin be. Annem annem. Ay maşallah tırnaklarını. Ay anlıyor anlıyor la.
Ay maşallah sana. Ece'nin kopyası bu, ben size söyleyeyim.
Aa, nasıl
Bana bakışa bak Ecem, bana bakışa bak.
Hepinizin gözü aydın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçti mi üşümen?
Biraz geçti.
E beni de.
Ay, Allah razı olsun.
Bak Ecem sen de.
Çok uğraştım.
Ecem sen de.
Çok uğraştı.
İyi. Her şey çok iyi.
Maşallah.
Şeyi de anneannesi
Bebeği verin kucağına da öyle çeksin.
Böyle böyle dur sen de böyle.
Ebeannesinden.
Kardeşine baksana, kardeşine bak.
Giyinmiş de gelmiş.
Hadi uzun ömürlü olsun. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
İyi günlerde büyütün.
Sese mi geliyorsun? Öyle mi?
Dayımı versene.
Ben tutamam diyor.
Ne?
Tamam mı?
Bak Ecem sen de.
Bak en üstü bende duruyor. Gördün mü?
Gündüz gel ben de çekeyim.
Ne dilini çıkarayım ne bir şey yapayım. Öyle mi?
Ecem böyle yüzüne dönsene. Keşke ben Aklımıza gelmedi.
Ecem, Ecem bana bak.
Maşallah
Uyku mu geldi?
Kızım.
Beyaz olacak herhalde.
Beyaz.
Elleri beyaz.
Bembeyaz.
Bak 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 dedesinden dedesine bakıyor.
Öyle mi?
Abdullah böyleydi.
10 tane oldu. Bu Ecem, Ecem baksana sen de.
Uykun mu geldi?
Ecem.
Uykun mu geldi?
Ecem'in de kucağında çektin değil mi Ecem?
Ay canım. Tabii uyumadı ki.
Uykun mu geldi?
Daha çeker, evde de çeker.
Ya ama dur, şöyle otur.
Aman kızım şey olmaz.
Otur da
Yarın mı çıkar? Yarın sabah.
Yarın sabah çeker.
Çakır gözlü.
Boynundan tut. Altından, altından.
Sevim bir ay gelemiyorum hala yok. Aman şey o zaman
Sen-
Ay maşallah sana.
Bak şurada bak şurada.
Sanki saçlarını buraya özellikle lüle yapmışlar gibi yani.
Özellikle lüle yapın.
Demin daha çoktu.
Evet.
Abdullah gelse de.
Gözünü kaydırır.
Efendim. Efendim.
Ecem
Ha, Abdullah'la görüşmek istiyorlar ama.
Abdullah
Aşağıya indi galiba işler.
Aşağıya indi. Kim arıyor?
Ali şey Sevim'in beyi galiba.
Gel hadi annenin yanına koyalım şunları.
Efendim.
Gündüz alır mısın kucağına?
Öğretmenim herkes soruyor.
Dilenciyi göremiyor musun?
İyi iyi, çok şükür iyiler. Gel
İlk gözümüzün ağrısı değil mi? Kız sana çok sinirliyim vallahi. He.
Kim?
Seninle beraber o da gelecek.
Konuşur herhalde. Ha, sağ ol.
Yarın sabah.
Nazmiye. Geçmiş olsun diyecek sana.
Hadi ben konuşuyorum.
Alo. Sağ olun.
Geldik.
İyiyim.
Ecem sen de gel yanlarına.
Evet.
Onun için de geç oldu herhalde.
Dur ablasını böyle çek ablasını. Gel sen o tarafa bak ablası.
Oldu sağ ol.
Öyle bak.
Ecem sen de bak bize.
Bak böyle ablasına.
Üşümesin elleri. Elleri üşür değil mi? Eldivenlerini taksınlar.
Gündüz iyice dön bakayım çocuklar. Çocuğu da çevir bu tarafa.
Sanki burası özellikle lüle yapmış.
Böyle çek bizi böyle çek.
Maşallah diye.
Ablam beyaz gibi değil mi?
Bir kere var.
Bak sen
Üşümesin ama.
Gözlere bak. Aa, üşüyor ya.
Maşallah.
Anne şey ellerine eldiven taksınlar. Söylesene.
Ben aldım.
Senden çekindi mi? Sen kucağına al da çek. Ver.
Buz gibi.
Çekinme bunu.
Aman aman aman.
Çok üşüyor benim yavrum. Eldivenler yok.
Eldiven yok.
Eldivenlerini vermiştik ama.
Üşümesin elleri.
Üşür ya.
Canım canım.
Canım aa, parmaklarını
Bak ablan ablan ha. Bak. Ablam bu ablan tanı tanı. Yaramaz seni yaramaz.
Aa, ben de durmadı bak görüyor musun?
Niye? Dilini mi çıkarıyor?
Ağlıyor, ağlıyor.
Ben fotoğraf makinesini de alıp otur oraya bak.
Hocam yüzüne baksana, oraya baksana.
Çok tatlı.
Ha bak gülüyor.
Bak yolar bir yerine o eldivenlerini.
Abdullah. Bakın Abdullah.
Ağzına sokuyor çünkü ellerini. İşte
Abdullah. Abdullah bak.
Ellemeyin çocuğu ele.
Ben şimdi gelecek abla.
Anne.
Vay canına.
Gözüne gözüne vuracağım senin.
Bilmiyorum ki.
Anne. Vallahi gülüyor. Böyle
Ama öyle mi dedi dedi mi? Bilmiyorum.
Verin dedi mi? Evet.
Ne oldu? Ben de konuşacağım bak.
Şimdi sorulur. Onlar
Dur şimdi onlar söyler şimdi gelecek bebeği anla ya.
Hadi telefonu.
Gülüyor mu?
Konuşuyor bak.
Zaten elini böyle yaptı. Babam böyle yaptı. Babam da böyle yaptı. Anne. Anne eline böyle yaptı.
Böyle.
Öğretmenin her gün soruyor mu kardeşim?
Üşümesin.
Alkışları
Şimdi bak Ecem öğretmenden müjdeyi alacak.
Ecem vallahi. Kim ne derse desin.
Aynı Ecem ben ama aynı Ecem.
Ecem.
İkiz gibi benziyor.
Vallahi Ecem.
Ecem de böyle değil miydi?
Aranıyor baksana.
Ne zaman meme verilecek acaba?
Şey kaç kilo doğdu diye.
Ecem oturuyor. Ecem bak. Ecem tırnaklarına bak. Bunlar suratına ha. Bizim gözüne sokuyor. Al gözüne sokuyor.
Kızım bir şey eline tırnağı çok.
Gözüne sokuyor.
Çok evet.
Tırnağı çok. Şeyi vardı bunun.
Bir de sen de bana bak.
Eldiveni vardı. Gönül Hanım istesin. Saçları çok uzun da şey diyor ki hani onun için diyor geç doğdu diyor. Saçını diyor uzattı iyicene diyor ondan diyor.
O şeylerden zoom yapabilirsin Abdullah.
Nerede?
Geç ben yapayım.
O parmaklarındakilerine bas, sağa sola ileri geri yapar.
Basıyorum canım.
Şu bebeği de çek.
Acele etmeyin diyor meme için istesin bebek diyor.
Ama yalanıyor.
Yalanıyor dedim ben de. Söyledim. Verecek.
Çekile kız.
Yaptın mı?